Ulti atayım mı?
Hadi bakalım. Şok ver.
Spike yerleştirildi.
Pil bitiyor.
Ultimin bittiği yeri bir göreceksin.
Bir canım var. Ay, bir mermim var.
Of lan ultim zıp diye şurada bitti. Şurada açtım ulti şurada bitti ya.
Phantom oynayacağım. Bak jete bak bak. Amına kodum.
Bak bak. Bakalım.
Yukarıdan bana tık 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 diye bununla sıkıyor ya.
Bu bana lazım.
Al kardeşim.
Teşekkür ederim.
Geliyor Ghost'la kafama vuruyor böyle ya. Nasıl yapıyorsun amına kodum? Patladı amına koyayım sen gelene kadar yani. Gelmem mantığı
Şansımı deniyorum.
Şansımı deniyorum.
<laughs> Neyi?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Nereye atayım amına?
Lan atsaydı at.
Arkamda orospu çocuğu.
Geçiyorsun o arkasına hemen ha oraya. Tutuyorsun sarsını. Geldiğinde çakıp veya kör çıkıyorsun. İlla ki ses verecek.
Son 30 saniye.
Sakin ol lan. At çık. Nice.
Ben alacağım kanka, sen sakin ol. Ben geri alacağım.
Helal lan, dördüncü killini aldın.
Yavaş yavaş, sıkıntı yok. Yavaş.
Maç bitti. Yavaş yavaş. Kaçıncı turda başlamayı düşünüyor Kerem? 20. round oldu da.
Kanka geçsene oraya, piklesene şuraya. Tars atayım.
Çanak boş kaldı. Dur o zaman hemen atma insta. Buraya birazcık da açılınca at. Ben sana haritadan göstereceğim gelirlerse.
Oyun bozuk ya. 5-6 tane mermi değdi amına koyayım. 3 tane vurmuş, 105 diyor.
Sarmal bomba çıktı.
Kerem. Ne yaptın amına koyayım?
Ölürsem çok üzülmeyin.
Kesin sol. Kerem sola. Sola sar, sola sar.
Attım.
Elinize sağlık.
Bitti.
Savunucular
Elinize sağlık. Görüşürüz kulağa.
Silah var.
Burada bir şerif var. Yukarıdaki silah ne?
Şurada.
Gidip alayım. Çöz kanka çöz.
Benim oğlum ben.
Ha. Aldım attım. Atla.
Sakin ol.
Zıplayalım.
Kaçıyor kaçıyor.
Filmi veda Lan vurun amına.
Bıraktım lan. Nasıl vurdu beni ya?
Ananı sikeyim.
Direksiyon çeviriyor.
Çekilin yolumdan.
Sol vur lan, sol vur lan. Oğlum sol vur. Oğlum sol.
Usanma hocam.
Bülent al abi. Sayfa sayfa sayfa.
Haterlar bilmez, şimdi bilecek her kuşun eti yenmez.
Lowlar lowlar lan.
Her yaştan kişi açıp Volüm inmiyor, sesim inliyor.
Elinize sağlık.
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor.
Bu ya baba bu. İşte bu ya.
Ne büyük onurlu. Şok ver. Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Ben kaçar.
Adamlar lan sayda gitti. Ah! Ah!
Hızlı hızlı. Alın size.
Abim ne yaptın abi? Ya böyle bir kill dogluğu yok ya.
İşte bu kadar.
Kill dogluğu. Ulti attı kafama, MVP olacaktım ya.
Çok iyi çaldım ya.
Kerem artık Kerem!
Bak vurun lan.
Kerem! Kerem!
Ben çıkıyorum amına koyayım.
Ya senin elin ayak koordinasyonunu sikeyim kanka, buna da sövülür. Allah aşkına buna da sövülür.
Ya Kerem vallahi yapacağın işi sikeyim senin ya.
Oğlum 9-5 olacaktı lan.
Ya gerçekten yanımda olsan sen var ya tokat manyağı yapıyordum ama. Amına soktuğuma bak, her kuşu siktin kaldı leylek ya.
Helal bitti.
Hızlı hızlı. Hadi bakalım. Sıradaki.
Orada.
Öldü.
Hadi.
Bir düşman kaldı. Bu üç.
Reyna da tek can kanka. Helal.
Nasıl korktu ya?
Ya neredesin?
A'da düştü. Biri gitti.
Sniper niye öldün?
Allah kafamda bir delik var. Ay, döndüğüm gibi oluştu öyle bir şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye öldüm yok ya?
Beni trollemiş ne ya?
Acıdı mı? Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca.
Sen mükemmel bir şeysin.
Ya Eray.
Çok iyisin Sniper.
Eray. Götünü sikeyim çocuk senin. Senin götünü Ya ben senin götünü sikeyim.
Entry'yi al ya oradan. Bak buraya geliyorlar. Birini vur artık.
Sıradaki gelsin.
Ben de ikisini vuramayacağım. At.
Ya iki tane. Gel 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 abi.
Bir tane dal yarak amına koyayım.
At abi at.
Attım Jet çaldı.
Ya Jet verir misin şunu ya?
Oğlum ya.
Ayakta kalan son